Sizinle birlikte Korku Hastanesi oynayacağız. Yükle, yükleniyor. Tamam. Yüklen. Bu oyun Türk yapımı. Ha sen git lan. İstemem seni.
Gider oradan ıhlamur kaynatıp içer.
Tamam.
Burasına sıcak bir şey koyar.
Hastanemiz mahsur ayağım hastanede mahsur kaldım.
Devirek kendini de şeylerle uğraşanlar olamaz.
Her yerdeler. Korkutma lan beni.
İnsan değil.
Bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Oh, ödüm koptu. Oy. O ne lan? Oğlum gidin bak. Adam hasta etmeyin, gidin ha. Anahtar sıfır. Ha, bu, bu korkuda anahtar bulacağız. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Git lan oğlum, git git. İstemiyorum seni, git. Kapılar kilitli galiba. Bakalım. Kapı kilitli. Anahtar bulması. Sen. Aa, kanlar var. <clears throat> Kanlar var. Ah. Şu arka taraftan mı dolaşsak? Gelin. Arka taraftan dolaşalım. Allah. Oğlum gidin diyorum bak, adamı hasta etmeyin. Aa, adamı hasta etmeyin oğlum. Şuradan gidelim. Ne yapalım amca?